Tâbiîn âlimlerinin büyüklerinden Atâ bin Yesâr rahimehullah dedi ki, ben bir gün Abdullah bin Amr bin Âs radıyallahu anh ile karşılaştım. Ona, bana Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin Tevrat'ta geçen sıfatlarından haber ver dedim. Şöyle dedi: Tamam, haber vereyim. Allah'a yemin ederim ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Tevrat'ta Kur'an'daki sıfatlarıyla vasıflandırılmıştır: Ey Peygamber! Biz seni kesinlikle şahit, müjdeci, uyarıcı ve ümmîler için sığınak olarak gönderdik. Sen benim kulum ve Resulümsün. Sana mütevekkil ismini verdim. Sen katı ve kaba bir kimse değilsin. Çarşılarda gezip tozan bir kimse de değilsin. Kötülüğe kötülükle karşılık vermez fakat affeder, bağışlarsın. Yüce Allah, yoldan çıkmış olan bir topluluk, La ilahe illallah deyip düzelinceye kadar onun ruhunu almayacaktır. Onunla kör gözler, sağır kulaklar, perdeli kalpler açılır.